Hastaneler toplandık, verdik kararımızı, dedik beste yapalım, duyurak sesimizi. Sesleniyoruz buradan Sağlık Bakanımıza. Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına? Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına? Sağlık büyük halka dur, işçilerde parçası. Temizlikçi olmadan hijyen sağlanamaz ki. Güvenliklerimiz de asayiş ve kemaliz. Görüyorsunuz siz de biz nasıl ayrılırız. Sesleniyoruz buradan Sağlık Bakanımıza. Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına? Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına? Yıkın, yıkın, yıkın. Reisim görüyorsun, sağlık tam ekip işi. Sağlıkta ayrım olmaz, ne yapacağız bu işi? Ek ödeme herkesin hakkıdır, tartışılmaz. Biliyorsun bakanım, korona ayrım yapmaz. Sesleniyoruz buradan Sağlık Bakanımıza. Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına? Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına? Hasta kayıt olmadan tedavi olamaz ki. Hayır çalışanları, hastane göz bebeği, severek yapıyoruz biz burada işimizi. Ek ödeme vermedim, bozdun moralimizi. Ek ödeme vermedim, bozdun moralimizi. Bakanım Türkiye'ye hayran ettin kendini. Sağlık çalışanları çok seviyoruz seni. Yaparsan sen yaparsın ek ödeme işini. Basın açıklamanda güldür şu yüzümüzü. Sesleniyoruz buradan Sağlık Bakanımıza. Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına? Niye ayrım yaparsın sağlık çalışanına?
Bakanımız da dahil olmak üzere tüm sağlık çalışanlarına buradan sevgilerimizi gönderiyor.
Bu mübarek günlerde ayaklarına taş değmesin diyoruz.
Şu korona denen virüsten hep birlikte kurtulacağız.